Hanım ağaya doğru geliyoruz değerli dostlar. Hanıma selamünaleyküm.
Efendim. Aleyküm selam.
Abla ağalığı kaça aldın bu sene?
Kaça verirsen onu aldım.
İsim ne?
Fatma.
Fatma abla.
Ben muhtarın annesiyim.
Ya böyle muhtarın anası olan, muhtarın hanımı olan, muhtarın kardeşi olan hava basıyor.
He, hava basıyor.
Muhtarın annesi olunca ne oluyor?
Özelliğim baksana bunları topladım ha iş.
Hayır ne oluyor, bir hava olsun diye mi söylüyorsun?
Hava olsun, hava olsun diye yapıyor.
Vallahi mı?
Vallahi.
Yani çocuk muhtar olalı havan var.
Çocuk muhtar olan havam var.
Ondan önce hava alıyordun.
Yoktu. Hava alıyordu.
Ne oluyor yani? Muhtar anası olunca ekmek açmıyorsun. Çökelek katmıyorsun.
Bak şimdi başbakanımız olunca nasıl hava atıyor? Ben de hava atayım ettik diyorum.
Ya sen kontrol ediyorsun. Etçük hava atayım diyorsun.
Hava atayım diyor.
Eyvallah. Böyle genç kızınızdan beri yapar mısınız?
Yapar o.
Bunların içinde şimdi hangisi ilahi söyleyecek? Kimin sesini?
Hangisini isterse hangini söylüyorsun diye.
Ha kim ama sen söyle, sen işaret et, ben ona göre gideyim.
Bizim burada ilahi söyleyecek kimse yok ki.
Vallahi ama. O zaman mikrofon sende kalır.
Vallahi. Yok ben
Türküyü sana söylettiririm ona göre bak, birini işaretle.
söylersem vallahi herkes kaçar burada.
Ya bırak sen kaçsın. Al.
<laughs> Yok ben söyleyemem.
Millet kaçmaya razı. Millet kaçmaya razı bak Fatma abla. Fatma abla enişte burada mı?
Burada.
Nerede?
<laughs> Orada daha sığdı koyduk.
Bir soru soracağım enişte abi gel. Evet, muhtarın babası geliyor değerli dostlarımız. Muhtarın babası geliyor.
O da uyuşuk
Ne geliyor? Ne geliyor?
uyuşuk uyuşuk.
Abi sana ben bir şey demedim, uyuşuk dedi be abi be.
<laughs> Derdi Muammer.
İsim ne? Muammer abi. Muammer abi sen geldin ayağa da kalkmadı ha. Bu iyice havaya girmiş ha.
Girmiş girmiş.
Vallahi billahi girmiş. Muammer abi hep güler mi böyle ya?
Aynı böyledir bu.
Vallahi mı? Devamlı gülüyorum böyle.
Devamlı böyledir.
7-24.
<laughs> Devamlı böyledir.
İnsana neşe katar be Muammer abi. He, hiç ağladığı oldu mu?
Kız
Ondan genç duruyor işte.
He?
Ondan kocam yok genç duruyor. <laughs> Güldüğümüzde.
o da böyledir bu devamlı.
Ya sen şimdi anlamadım ki. Kendini övüyorsun, adamı yeriyorsun. Adam yaşlı mı duruyor?
Adam da yok, onda genç duruyor. Görmüyor musun?
He?
<laughs> 15 yaşındaki gibi duruyor.
Abla Allah neşene neşe katsın. Seni gören herkes kahkaha atsın. Vallahi billahi ya.
Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Memnun musun bu durumundan?
Çok memnunum.
Devamlı böyle mi abi?
Tabii tabii canım tabii.
Devamlı gülüyor.
Tabii tabii.
Uyku hariç. Bir uyku da gülmüyor herhalde.
Aşağı yukarı.
Aşağı yok. Değerli dostlarımız, burada değerli milletvekilimiz de bizi Amasya'da mimandarlık yapıyor. Hasan Çilez milletvekilim, duman altı olduk sayın vekilim. Şimdi nedir efendim?
Şimdi her zahmetsiz yemek olmaz. Olursa da bereketi olmaz. Kıymeti olmaz. Bugün Dadı köyümüzdeyiz, Amasya'mızda. Çok güzel bir köyümüz, Dadı köyümüz. Burası seracılık yapan bir köyümüz. Biz hafta sonları geldiğimizde buralara ne zaman geliyor desek sağ olsunlar ablalarım böyle Sac üstünü yaparlar. Gönülleri geniştir. Biz de gelir burada böyle pişiririz. Beraber yapar, beraber yeriz.
Sıcakkanlı mıdır Amasya insanı, Dadıköy'ün insanı?
Yüreği geniştir, sıcakkanlıdır. Sofrası her daim açıktır. Gönlü açıktır. Bu Anadolu'nun nereye gitseniz böyledir. Bizim özellikle bu bölgemizde de, Amasya'mızda da Anadolu insanı bu Kadir Şinas hali en güzel şekilde tezahür eder.
Yani odunu diyorsun ateşte meşedir, onun varoluş sebebi neşedir diyorsun.
Neşedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.